Gene video, evet. Şimdi de tekrar e, amcaoğullarına bugün on dokuz on dokuz Aralık iki bin yirmi amcaoğullarına bugün geldik, çaylarını, iç-, çaylarını, çorbalarını e, içmeye geldik. Sağ olsunlar. E, güzel ağırladılar beni. İki amcaoğlu harika çalışıyorlar. E, Allah onlara kolaylıklar versin. İşleri güçleri rast gitsin inşallah. Aslan emmam. Ne güzel çalışıyorsun emmam ya. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah. Harika bir sanat emmo bu ya. Ama bunları sen kendin mi böyle şey işaretliyorsun?
Bunları yukarıda makine var abi. Makine çiziyor.
He, he. Şeyi, he, bu şeyi, e, kalıpları falan, bak al, şurada aslanlar değil mi kalıplar?
Bilgisayar çiziyor. Onları biz yaptık.
He, onlar size.
Onlar da elden çiziyoruz.
He, anladım. Anladım ama.
Yani bazısını bilgisayar çizdiriyor, bazısını elimizde çiziyor.
He. Ama uzun seneler sonra ilk defa geliyorum senin çalıştığın yere. Allah, ama Allah senden de razı olsun.
Allah razı olsun ama. Ama kapı herkese açık ya. Gelin.
He.
Çayımızı, çorbamızı içecek, gidecek ya.
Aynen öyle ama. Allah razı olsun ama ya.
Burada cümlemize.
Allah razı olsun. Mehmet Emmo da Mehmet Emmo'yu <laughs> çok zamandır da onu da ilk defa görüyorum ya.
Ama sana abi.
Bu pandemi, bu pandemi bizi hepimizi birbirinden uzaklaştırdı ya.
Ama istersen öbür taraflara dolandırayım seni.
Öbür taraflar?
Yan tarafı.
Yan tarafta ne var?
Kumaşlar var, bahçe var.
He he he. Ama abi videoyu bitireyim de. Videoyla mı dolaşalım?
Videoyu, videoyu diyorum ben.
He. Tamam dolaşırız hayır ya. Dolaşalım.
Abi ben gideyim arkaya.
Ama abi size, size, size Allah'ım kolaylık versin.
Tamam mı? Allah razı olsun ama. Sağ olasın.
Ama Allah sizden de razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Ayaklarına sağlık.
Ee, sizi ziyaret etmek güzeldi ama Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olasın. Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.